Botoks uygulama sonrasında 3. günden itibaren sonuçları yavaş yavaş oturmaya başlar ama tam sonuçların görünmesi için bir hafta beklemek gerekir. Botoks bir dolgu maddesi değildir. Botokstaki amaç kaslardaki hareketi azaltarak kırışıklıkları en aza indirmektir. Volüm kaybının neden olduğu derin kırışıklıklarda ise o volüm kaybını gidermek için biz dolgu uygulamasını kullanmaktayız. Botoks uygulandığı gün ben hastalara makyaj yapmasını önermiyorum. Bir gün sonra ama rahatlıkla makyajını yapabilir. Fakat botoks uygulanan bölgelere masaj yapmaması gerekir. Botoks uygulaması sonrasında o bölgelerde his kaybı olmaz. Çünkü botoksun amacı motor aktiviteleri azaltmak, duysal olarak etkilemez. Migren tedavi yöntemleri arasında botoks tedavisi de yer almaktadır. Dolayısıyla botoks tedavisi baş ağrısını gidermektedir. Ama bazı hastalarda botoks uygulandıktan sonra ertesi gün baş ağrısı oluşabilmektedir. Botoks hamilelikte ve emzirme döneminde kullanılmamalıdır.